Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin, amma ba'd. Değerli kardeşlerimiz, geçtiğimiz dersimizde binaya başlamış sülasi mücerret bablardan birincisini görmüştük. Şöyle kısaca bir hatırlayacak olursak, bina kitabımız fiil bablarından bahsediyordu. Fiiller Arapçada ikiye ayrılıyor. Sülasi, rubai. Yani kök harfi itibariyle üç harfli olanlar, dört harfli olanlar sülasi, rubai. Sülasiler de mücerret, mezid diye ikiye ayrılıyor. Yani o üç harfi olanlar, bir de o üç harfine ziyade olarak, o üç harfinden daha fazla olarak bir takım harfler almış olanlar şeklinde iki kısma ayrılıyordu. Biz sülasi mücerretlere başlamıştık. Geçtiğimiz derslerden bunlar hatırlanmak için tekrar takip edilebilir. Buna göre dedik ki sülasi mücerret bablar 6 tanedir. Fethu dammun, fethu kesrun, fethatan, kesru fethun, dammu dammun, kesratan dedik. Birinci babı anlattık. Fethu dammun. Dedik ki bu bab mazide aynül fiili fethalı, muzaride dammeli olur. Bunları hep ifade etmiştik. Hızlıca söylüyorum. Efendim, bu bab çoğunlukla müteaddidir, bazen lazımdır. Yani bu babtan gelen fiillerin çoğu müteaddi fiillerdir. Azı lazım fiillerdir. Müteaddi lazım tarifinde yapmıştık. Dedik ki müteaddi eğer failin yaptığı fiil başka bir nesneye geçiyorsa fiil müteaddidir. Ama geçmiyor, kendisinde kalıyorsa lazımdır. Türkçe gramerinde geçişli geçişsiz diye bunu adlandırırlar. Müteaddi ve lazım fiillerle alakalı iki husus daha söylemiştik. Dedik ki müteaddi fiiller mef'ulün bih sarih alırlar. Yani harfi cersiz mef'ul alırlar. Lazım fiiller ise almazlar bunu. Diğer taraftan müteaddi fiiller vücudun bir organıyla yapılır. Lazım fiiller ise vücudun tamamıyla yapılır diye belirtmiştik. Şimdi ikinci babımıza gelmiş oluyoruz. Sanırım bu kitabı da internete koydular arkadaşlarımız. El-bâbu thâni fe'ale yef'ilu mevzunuhu darabe yadribu. Demek ki ikinci babımız efendim fe'ale yef'ilu darabe yadribu. Darabe yadribu. Bakın ra harfi aynül fiil, mazide fethalı, muzaride kesralı. Ve alametuhu, alameti, yani bu babı tanımanın göstergesi, en yekûne aynu fi'lihi meftuhan fil mâdi ve meksuran fil mudari. Aynül fiilinin Mazide fethalı, muzaride kesralı olması. Bunları belirtmiştik. Ve binauhu eydan litta'diyeti galiben ve kad yekunu lazimen. Bunun da binası aynı şekilde çoğunlukla müteaddilik içindir. Bazen lazım olabilir. Demek ki yani bu babdan gelen fiillerin de çoğu müteaddi, azı ise lazım. Misalul müteaddi, müteaddinin misali nahvu darabe Zeydun amran. Zeyd Amr'ı dövdü. Dövmek fiili, vurmak fiili kişinin kendisinde kalmaz, muhakkak başkasına etki eder, başkasına geçer. Teadda zaten geçmek demek. Müteaddi geçen, lazım kendinde kalan. Ve misalul lazimi nahvu celese Zeydun. Lazımın misali ise celese Zeydun. Zeyd oturdu. Kendisiyle alakalı. Başkasına tesir etmez bu. Vücudun tamamıyla yapılmış bir fiil. Evet, ikinci babda bina kitabında bize anlatılan malumatlar bunlar. Ancak tabi burada bu fiillerin çekimi var. Biraz onun üzerinde durmamız icap ediyor. Bugüne kadar biz hep birinci babdan çekim yaptık. Emsileyi tamamen birinci babdan çekimlerle bitirdik. Binada ilk babı gördük. Orada da daha önce çektiğimiz için oradan bir fiil çekimi yapmadık. Şimdi biraz en azından bize yol gösterecek seviyede bir çekim yapalım. Bu çekimin ondan farklarının nerede olduğunu gösterelim. Şunu da ifade edelim. Yani bu fiil çekimleriyle alakalı bir takım kitaplar var. O kitaplara müracaat edilebilir. Tasriful Ef'al diye efendim Tasriful Ef'al diye kitaplar var. Bu konularda efendim kitap satışı yapan çeşitli yayın evlerinde böyle Tasriful Ef'al şeklinde kitaplar var. O kitaplardan isteyen kardeşlerimiz alıp oralardan fiil çekimlerini bütün muhtelifesiyle, muttaredesiyle, mazi, muzari, emir ila ahirihi oradan da bakabilirler. Biz böyle biraz bir fikir verecek kadar bir çekim yapacağız. Yani biraz yol gösterip sonrasını kardeşlerimize bırakacağız burada. Peki şimdi darabenin bir emsile-i muhtelife çekimine bakalım. Darabe. Mazisi bu. Yadribu. Bu da muzarisi. Ha, biz yadribu biliyoruz. Bu. Peki darabe yadribu ikinci babdan olduğunu nasıl anlayacağız? Yani mesela ben darabe fiilini gördüm. Darabe. Bilmiyorum bunun muzarisi acaba yadrabu mu, yadribu mu, yadrubu mu? Bilmiyorum. Nasıl bileceğim? Bunun bir yolu yok. Bu semaidir. Sözlüğü açacağım. Darabe muzarisi yadribu sözlükte bana söyleyecek, oradan bileceğim. Bunun bilmenin bir kuralı yok. Bu semaidir. Yani sözlükten öğrenilir. Darabe yadribu Darben, efendim, darben, daribun, aynı şey bakın daribun, yine nasirunda olduğu gibi. Medrubun, aynı yine, yani mensurun gibi. Şimdi buraya geldik. Mesela biz ne demiştik orada? Lem yensur, lem yektüb, lem yeşkur demiştik. Şimdi burada ne olacak? Lem yadrib. Niye lem yadrib oldu? Çünkü ben bunu muzariden türetiyorum. Zaten emsileden hatırlayacak olursak demiştik ki fiili muzari cahdı mutlak. Fiili muzari cahdı mutlak. Yani fiili muzariden türeyen bir şey bu. Lem yadrib olacak. Peki bu yadrabe olsaydı mesela ne diyecektim? Lem yadrab diyecektim o zaman da. Demek ki fiili muzariden türeyenleri buradaki muzariyeyi dikkate alarak çekiyoruz. Lem yadrib, efendim, lemma yadrib, ma yadribu, efendim, la yadribu. Bakın hep aynı. Len yadribe, liyadrib, efendim, la yadrib, idrib, la tadrib. İdrib, la tadrib. Bundan sonrası bakın şunlar buradan buraya kadar olanlarda muzariyi dikkate alarak bir çekim yaptık. Emri hazırında idrib dedim. Bunu da hatırlarız. Emri hazırda bundan bahsetmiştik. Yani bu nereden türedi? Tadribu'dan türedi. Tadribu'dan türedi bu. Ben bunun efendim muzaraat harfini attım. Sonunu cezmettim. Rib kaldı. Okunmaz bu tabi. Başına bir vasıl hemzesi getireceğim. O da kesralı olacak. Eğer şu aynül fiili dammeli değilse kesralı olacak. Genelde zaten hep kesralı olur. Yani emri hazırların başında eğer bir vasıl hemzesi varsa bu hep kesralı olur. Sadece sülasi mücerret birinci ve beşinci bablarda dammeli olur. Çünkü onların aynül fiili dammelidir. Yensuru, yehsunu gibi. Oraların dışında nerede bir emri hazır var, başında da vasıl hemzesi varsa hep kesralı olur. İdrib, la tadrib. Kalanı da yazalım ancak bundan sonrasının bir farkı yoktur. Madrabun, Midrabun, darbeten, dırbeten, duraybun, efendim, darbiyyun, darrabun, adrabu, ma adrabehu ve adrib bihi ve adrib bihi. Evet, bunun emsile-i muhtelifesini çekmiş olduk. Darabe yadribu darben daribun medrubun lem yadrib. Lemma yadrib, ma yadribu, la yadribu, len yadribe, liyadrib, la yadrib, idrib, la tadrib, madrabun, midrabun, darbeten, dirbeten, duraybun, darbiyyun, darrabun, adrabu ma adrabehu ve adrib bihi. Bunun emsile-i muhtelife çekimi. Demek ki bir kimse şu muzariye dikkat edip şu cahd-ı mutlaktan nehy hazıra kadar olan yerlerde ona dikkate alarak çekim yaparsa emsile-i muhtelife çekimini doğru çekmiş olur. Peki şimdi bir de hızlı bir şekilde emsile-i muttaride çekimi yapalım. Darabe. Mazi malum çekelim. Darabe, daraba, darabu, darabet, darabeta, darabne, darabte, darabtuma, darabtum, darabti, darabtuma, darabtunne, darabtu, darabne. Aynı. Peki meçhulü duribe. Duribe. Ne yapıyorduk meçhulde? Sondan bir öncekini kesra yapıyorduk. Ondan önceki hareketleri damme yapıyorduk. Duribe, duriba, duribu, duribet, duribeta, duribne ila ahirihi. Yadribu, yadribu, yadribani, yadribune, tadribu, tadribani, yadribne, tadribu, tadribani, tadribune, tadribine, tadribani, tadribne, adribu, nadribu. Meçhulü yudrabu, yudrabani, yudrabune ila ahirihi. Efendim darben, bunu çekmiyorduk zaten. Daribun, aynı çekim. Daribun, daribani, daribune, durrabun, durrabun, darabetun, daribetun, daribetani, daribatun, davaribu. Medrubun, yine birinci babla aynı. Lem yadrib, aynı, sadece orada damme yerine burada ne var? Kesre var. Lem yadrib, lem yadriba, lem yadribu, lem tadrib, lem tadriba, lem yadribne ila ahirihi. Bunun da böyle çekimini yapıyoruz. Peki bunun meçhulüne bakalım. Lem'den değil de lemma'dan bakalım. Aynı şey. Lemma ne olacak? Sondan bir öncekini damme yapıyor, fetha yapıyoruz. Muzara tarifini damme yapıyoruz. Lemma yudrab. Neydi bu lemma yudrab? Ne demek? İsmi neydi? Cahdı, mustarak, meçhul çekimi. Anlamı ne peki? Lemma yudrab ne demek? Henüz dövülmedi.
Lemma yadrib henüz dövmedi. Lemma yudrab henüz dövülmedi. Lemma yudrab, lemma yudraba, lemma yudrabu, lemma tudrab, lemma tudraba, lemma yudrabne, lemma tudrab, lemma tudraba, lemma tudrabu, lemma tudrabi, lemma tudraba, lemma tudrabne, lemma udrab, lemma nudrab. Efendim, nefi hal ma yadribu, meçhulü ma yudrabu, nefi istikbal la yadribu, meçhulü la yudrabu. Aynı çekim yani muzari çekimiyle aynı, sadece başında ma veya la var. Len yadribe neydi bu? Tekidi nefyi istikbal. Kesinlikle dövmeyecek. Len yadribe, len yadriba, len yadribu, len tadribe, len tadriba, len yadribne, len tadribe, len tadriba, len tadribu, len tadribi, len tadriba, len tadribne, len adribe, len nadribe. Meçhulü len yudrabe, len yudraba, len yudrabu ila ahirihi. En son len udrabe, len nudrabe. Efendim, emri gaib malum. Liyadrib, liyadriba, liyadribu, litadrib, litadriba, liyadribne. Meçhulü liyudrab, liyudraba, liyudrabu, litudrab, litudraba, liyudrabne. Meçhullerinde mütekellimleri çekiyorduk. Liudrab, linudrab. Nehi gaib aynı çekim, sadece li yerine la var. La yadrib, la yadriba, la yadribu ila ahirihi. Meçhulü la yudrab, la yudraba, la yudrabu ila ahirihi. Emri hazır malum. İdrib, idriba, idribu, idribi, idriba, idribne. Meçhulü litudrab, litudraba, litudrabu ila ahirihi. En son ne var orada tabi? Liudrab, linudrab de var. La tadrib, la tadriba, la tadribu, la tadribi, la tadriba, la tadribne, la adrib. Olmaz tabi, mütekellimi çekmiyoruz. Orada kalıyor. Meçhulü la tudrab, la tudraba, la tudrabu, la tudrabi, la tudraba, la tudrabne, la udrab, la nudrab. Efendim, madrabun madrabani madaribu, midrabun midrabani madaribu, darbaten darbatane darabatun, dirbaten dirbatane dirbatun, duraybun duraybane duraybune, darbiyun darbiyane darbiyune, darbiyetun darbiyetane darbiyatun, darrabun darrabani darrabune, darrabatun darrabetane darrabatun, adrabu adrabani adrabune adaribu, durba durbayane durbayatun durabu, ma adrabahu ma adrabahuma ma adrabahum ila ahirihi, adrib bihi adrib bihim adrib bihim. Efendim ila ahirihi böyle devam ediyor. Şimdi biz yani bu işe gayret gösteren arkadaşlarımız bu çekimleri kendileri bir yapsınlar, kendilerini bir kontrol etsinler. Yine bu bahsettiğimiz kitaptan da bulmaya gayret etsinler. Takıldıkları yerde oradan da baksınlar. Vaka yani özel olarak şunu çekelim bir daha anlaşılmadı denilen bir çekim olursa da onu da internet yoluyla bize sorabilirler. Birkaç ödev verelim. Efendim, kesebe yeksibu fiili kazanmak demek. Kesebe yeksibu kesben bu babdandır.
Bu fiilin emsile-i muhtelifesini bir. Emsile-i muhtelife. Mazi meçhulünü iki. Emri hazır malum ve meçhulünü bu üç. Efendim bir de ne olsun? Tekidi nefyi istikbal, böyle yazıyoruz kısaca. Tekidi nefyi istikbal malumunu arkadaşlarımız, kardeşlerimiz çeksinler, bunu yazsınlar. Önümüzdeki derste biz de inşallah bu çekimleri tahtaya yazarak başlamış olalım. Allah'a emanet olunuz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.